Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Ee, son iki videomda yaptığınız yorumları okudum. Ee, ve bunlardan ders alacağımı düşünüyorum İnşallah. Özellikle yaptığınız yorumlarınız beni daima ileriye götürecektir. Beni her zaman bir merdiven, bir basamak yukarı çıkartacaktır. Aslında e, e, heyecandan doğru düzgün konuşamıyorum, öyle söyleyeyim. E, yorumlarınız beni mutlu etti. Takipçi, takip etmeniz e, beni mutlu etti. E, ve bu seriye devam edeceğim bir süre. Çünkü aslında benim kafamda oluşturan YouTube videoları sadece öyle yemek üzerinde değil. İşte aksiyon, heyecan, ne bileyim korku. Bu korku yani böyle oyun oyun tarzında değil. Gerçek korku evleri gibi bu tarz şeyler var aklımda düşündüğüm ileriki zamanlar. İnşallah e, bu hedeflere ulaşırım. Ne bileyim sizin aklınızda olan bir şey vardır. Şunu yapsan da olur diyebileceğim bir şey. E, benim hoş, e, durumuma göre yapabileceğim şeyler olursa daha iyi olabilir. Ama zamanlarım çok yoğun. Bazen gündüz gidiyorum. Ta gece ikide üçte anca evde olabiliyorum. Bazen tam tersi akşam yedide gidiyorum. Ta öbür gün öğlen on iki birde evde olabiliyorum. E, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Tekrardan yavaş yavaş ayağa kalkmak. Tam başka şansımız yok zaten. İnşallah durumlarımız düzelir. <laughs> Dediğim gibi yorumlarınız beni gerçekten mutlu etti. E, beni her zaman daima bir adım daha, bir merdiven daha ileri götürecektir. Yorum yaptığınız için ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.